Sen, Faruk bir geri gelsene, bir geri gel, geri gel.
Gelemem gelemem. Buradaki chestler alırsa herkes ölürüz.
Ece bak sen değilsen vallahi çok kötü olur ha.
Hacı ben seni göremiyorum.
Faruk bak kesin sen değilsin o adam.
Değilim.
Bakayım sen misin lan o?
Kılıcım var benim.
Aa sensin sensin, evet. Videosu da çektim. Şimdi ise Cloud denilen bir parkur map'i oynuyoruz. Ay!
Çok
Oha! Ya Ece orası geçemiyorum.
Ben trenin üstüne çıkıyorum.
Ya ben şu trenin içindekini bir alamadım ya.
Abi parkur çok güzel güzel oldu. Mete sağ olsun, o yardım etti değil mi Mete? Bu da arkadaşlar hani geçen bir tane daha Minecraft parkur vardı. Hani o Entity, bu da Pixel. Aynısı ama şey yani yerleri değişik. Gene aynı serverda. Merhaba arkadaşlar, ben Buran. Bugün sizlerle birlikte parkur map'i oynuyoruz. Yanımda Mete de var.
Evet, ben Mete.
Pixel oynuyoruz. Şeyin adı Pixel. Bunu bayağı bir bitirmiştim de Mete sağ olsun, o yardım etti değil mi Mete?
Evet.
Bu da arkadaşlar hani geçen bir tane daha Minecraft parkur vardı. Hani o Entity, bu da Pixel. Aynısı ama şey yani yerleri değişik. Gene aynı serverda.
Boğazıma bir şey takıldı abi.
Anam orayı yapıyorduk ya, ne güzel.
Evet de boğazıma bir şey takıldı da.
Tamam geçer şimdi, merak etme.
Geçti şimdi.
Öksür geçsin.
Böyle yaptım geçti.
Hı, tamam.
Şuraya bir geçsin. Ben buraya geçiyorum. Ama şuraya geçemiyorum.
Orası da biraz zorlanıyorum ya. Aslında geçiyorum da bir taksi olması lazım. Değil mi Mete?
Evet de gerileri geçebiliyor. Şuraya atla.
Hah geçtim oley.
Evet. Şuraya geç.
Şu klike de açayım. Kimse de yok ama. Aman çok tatın. Dur bakayım yazabiliyoruz mu? Yok yazamıyoruz çünkü clock var. Hah, clock açtım. Oha! Vallahi oha!
Yuh lan, tam yapıyorduk ha, düştük bir de.
Evet abi, şuraya gelsen. Şuraya geri.
Pardon arkadaşlar. O ses benden geldi. Gıcırtı oldu da.
Evet. Abimden geldi.
Anam neyse. Hadi.
Hah be. Tamamladık. Değil mi?
Az kaldı.
Evet.
Düşmeyeyim vallahi düşmeyeyim, çok kötü küfür ederim. Sakin.
Birazdan bitiriyorum abi.
Düşmeden hop iyiyiz, tamam.
Oraya çıktım. Sonra oraya çıktım. Abi tam oraya çıktım.
Oha. Oh, bundan sonra zaten şey.
Şimdi adamın kafasına atlayacağım. Abi ilk adamın kafasına atlayacağım.
Oo, bitti parkur. Kaç dakika sürmüş acaba? 1 dakika 55 saniye sürdü. Kendi rekorumu kırmışım. Şimdi biraz daha oynayak Pixel'de ya. Bir kere daha falan da bitireyim, sonra Rainbow'a geçerim. Kaç dakika olduğuna da bakarız. Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olmuş ona bakalım. 4 dakikamız olmuş arkadaşlar. Yani 5 dakika. Biraz daha yapalım.
Bu arada arkadaşlar bugün günlerden cuma, okul var aslında, ben gitmedim. Çünkü derslerimizin hepsi boş. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Yogbox'un kaçıncı videosu? Üçüncü videosu da yüklendi. Orada like ve görüntülenme veya like ve görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim arkadaşlar. Oh be, gene geçtik Mete.
Canın az değil abi.
Arkadaşlar sabahtan beri Hunger Games videosu çekmeye çalıştım. Bir tane adamı öldürüyorum, demir zırhlı adam beni öldürüyor. Ananın. Oha. Vallahi oha. Yeter.
Suya atla.
Atlayamam ki, suya düştük yani. Neyse bir kere daha bitireceğim ya. Ya yok. Buradan nasıl gideceğim ben?
Denize atla.
Suya tabii ki de. Lan o kadar geldim düştüm ya. Lan. Tam yazıldığıma göre insanlar var da yok, kimse gelmiyor. Herkes okulda. Bir Bahadır da uyuyor mu, ne yapıyor? O da gitmeyecekti ama gitti mi ne yaptı bilmiyorum ki.
Arasana bir.
Aha biri geldi. Kim o? Ezo'nun teki.
Bu arada arkadaşlar tabletten videolar da çekmeyi düşünüyorum. Spider-Man çekeceğim. Spider-Man Unlimited diye. Subway Surf işte ne bileyim. Doctor Driving. Öyle. Onun adı da mobil oyunlar gibi bir şey koyacağım işte, tam bilmiyorum.
Abi.
Efendim.
Biz onun yana gelince kaydırıyoruz.
Evet.
Yana geçince kaydırıyoruz.
Kolaymış lan, orayı artık taktiğini buldum. Adına Slime Hunt. Gerçekten arkadaşlar Slime Hunt'ı da Yahya abi, Semih abi ve Oğulcan. Evet, Oğulcan abi de yani Oğulcan abi şey de çıkmış galiba. Ben de vlogda görmüştüm. Ama onlar da bu parkur oynamışlar. Yahya abi bitiriyor, bitirmesine de şey biraz sıkıntı çekiyor. Oğulcan abi galiba, evet.
Bitirdin sen parkuru abi.
Sakın düşmeyeyim değil mi Mete?
Ya düşmedim işte.
Ananı dağlara yazdım yarim. O kadar yaptım geçemiyorum ya. Tam atladım geçemedim bak, gördün değil mi Mete? Ananı dağlara yazdım yarim. Ben askere gideceğim, ben askere. Biz arkadaşlar videoyu durduracağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Su içip gelmiştim de. La oğlum alıştım la, artık yapmayı biliyorum. Kaç dakikamız olmuş arkadaşlar? Hemen ona bakayım. Video şey durdurmayacağım. 10 dakika olmuş. Yani Rainbow'u da yaparız Allah. Lan yapmıyorum, bırak ya. Rainbow'a geçecek hadi ya. Ne güzel tam yapıyordum. Çık live'de. Rainbow. Rain, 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 rain. Rainbow. Oo, gözlerimi aldı lan birden. Bunu nasıl geçecek bu insanlar yahu? Aha geçtim. Vallahi geçtim. Lan!
Ananı dağlara yazdım. Yarim geçiverdim geçiverdim. Au! Ananı dağlara yazdım yarim. Lan orayı bir dakika dur, şeysiz geçeceğim. Geçilmiyormuş, anladık. Ananı dağlara yazdım. Ay adını dağlara yazdım yarim. Allah'ım.
O sırada geçiyor.
Ne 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 ne.
Abi.
Bir saniye arkadaşlar, video durduracağım. Devam edeceğiz arkadaşlar. Mete sen ne diyecektin söyle. Sarıda geçilmiyor değil mi?
Evet.
Ama biraz zor geçiliyor tabi.
Hı hı.
Oh. Wow! Buradan nereye geçeceğiz lan?
Şuraya geç, turuncuya geç.
Oha!
Abi oraya atlamayacağım.
Oraya atlayacaktım. Turuncuya atlayamam çünkü.
Atlayabilirsin. Oraya atlayacaktım.
Ya anan... Neyse ben müziğimi söyleyeyim. Adını ya da söylemeyeceğim.
Söyle sana.
Bir de Allah!
Bir tek dilerim vardı.
Şunu geçeyim yeter. Lan ne oldu? Lag'a girdi oyun.
Yaka giydi, yaka yaka.
Lag lag. Yaga değil. Yanlış söyledin. Lag diyeceksin.
Kapıya giydi.
Lopuya gir. Lop. Lan. Ya yuh be artık be arkadaş. Geçeceğim lan. Bu salak da burada bekliyor. Ne yapıyor? Kahvaltı mı ediyor?
Bu kafanı gösteriyor her zaman. Oradan oraya atla.
Oradan turuncuya atlayamam ki.
Atlayamazsın.
İyi tamam la, hadi atlayacağım. Al Mete, kapak oldun mu?
Öküz.
Aman Rainbow'un da ağzına tövbe.
Ama adam geçmişti. Adam şuraya atlayacağım.
Yapmıyorum onu, bırak ya. Çarım parkura. Başka ne oynayak? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bir de
Like atmayı unutmayın.
evet.